Dyson V on iki Detect Slim.
Bütün ev hanımlarının rüyası.
Evet, bütün ev hanımlarının rüyası. Arkadaşlar biraz dağıtmışlar kutuyu. Bakalım kurulduktan sonra nasıl çekecek. Duvar aparatını monte etmek için kabloyu önce buraya yerleştiriyorsunuz. Sonra kapağını kapatıyorsunuz. Arkasındaki bu hazneden kabloları geçiriyorsunuz. Şöyle bir adaptörü var. Bu duvar aparatı iki parça. Bunu önce duvara monte ediyorsunuz. Şuradaki vida deliklerinden. Sonra bu aparatı bunun üzerine yerleştiriyorsunuz. Cihazın üzerindeki aparatlar buradan söküyorsunuz. Bunu buraya tekrar takmak istediğinizde takıyorsunuz. Şurada sarı bir e, şey var. Aparat, e, buton mu denir artık, neyse. Buna bir defa bastığında yarım kırarsın. İki defa bastığında tam kırarsın. Sonra cihazı buradan açarsın. Açtığında şurada ekran kısmı var. Şuradaki butonlarla bunun eko modunu alabilirsin. Output diyor. Boost en iyi çekim kapasitesi sanırım bunda. Bu çekim şey yaparken, çalışırken yine burayı kırıp istediğin gibi masanın altına daha çekebilirsin. Sonra tekrar kapattığında konu kapanıyor. Tekrar kapatmak istediğinde de buradan kapatıyorsun. Biri dans ediyor. Sen aç telefonu, aç. Şimdi burada bir tane aparat kısmı var. Bu çıkartılabilir. Şöyle çektiğinde zarar vermesin diye de buraya böyle bir şey yapmışlar. Yani diğer çeşitli aparatlarımızı yanında bulundurmak için bunu buraya koymuşlar. Şuradaki butona basarak da bunu yine buradan yerinden çıkartabilirsin. Bunu tamamıyla kökten çıkartmak için de buraya basıyorsun. Buradan çıkartabilirsin. Diğer aparatlarını burada kullanabilirsin. Buraya da iki tane aparatlık yer koymuşlar. Bunları buradan çıkartıp alabilirsin ama yönleri kırmızı buton kenarlara gelecek şekilde sökerken de yine kırmızı butona basarak çıkartabilirsin. Ayak standı çok güzel bir şey olmuş. Dezavantajı kablosu çok kısa. Muhtemelen bir yerde uzatmayla kullanmanız gerekir. Bunun montajını yaparken şu kafayı takmadan önce kabloyu önce bunun içerisinden geçirip şurada kablo yeri var. Aparatı buraya oturtturmanız gerekiyor. Aparatın uzun tarafı arkaya bakacak. Sonrasında kabloyu buradan aşağı indiriyorsunuz. Getirip yerine taktığınızda bunu mümkünse dikey bir vaziyette koyup iyice yerinden oturtturduğunuzda emin olun şuradaki mavi ışık yanacak. Mavi ışık yanmadığı takdirde şarj etmiyor demektir.
Bunun haricinde başka bir şey yok. Arkada bir kırmızı kapağı var. Bunu da çektiğinizde şu iç hazneyi çıkartıp temizleyebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. Dyson V on ikinin nihayet kurulumu bitti. Şimdi gelelim kullanımına. Cihaz hakkındaki fikirlere. Cihazın görüntüsü mükemmel. Gerçekten çok iyi bir görüntüsü var. Çekiş gücü de daha yeni olduğu için belki de çok iyi. Filtreler falan çok temiz, çok iyi çekiyor. Fakat parça kalitesi bence görsel olarak mükemmel, hissiyat olarak mükemmel. Fakat ben parçanın bu kadar kaliteli ol-, olabileceğini düşünmüyorum. Kısa sürede kırılacağını düşünüyorum.